Selamun Aleyküm sevgili İmam Hatip Ortaokulu 7. sınıf öğrencileri. Birinci sınavların yapıldığı şu dönemde sizler için bir örnek yazılı daha çözerek hizmetinize sunmak istedim. İnşallah faydalanırsınız. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabloda verilen Arapça kelimeleri Türkçe anlamlarıyla eşleştiriniz. Cezzarun. Cezzarun numaraları karşıya yazacağız. Cezzarun neydi sevgili öğrenciler? Kasap. 1. Tayyarun hatırlayalım. Neydi? Pilot. 2. Neccarun neydi hatırlarsanız? Marangoz. Fellahatun çiftçi. 4. Hayyatatun bir tane kaldı. O da nedir? Terzi. Evet, bu şekilde birinci soruyu halletmiş olduk. 10 puan değerindeki birinci sorumuz bu şekilde. İkinci soruya bakalım sevgili öğrenciler. Dağınık halde verilen kelimeleri kurallı ve anlamlı cümle oluşturunuz. Kelimelerden kurallı ve anlamlı cümle oluşturunuz. 20 puan. Bakalım. Hâzâ neydi sevgili öğrenciler? Bu müzekker. Ya üstad. Ey hocam. Rai'un harika. Nasıl toparlarız bunu? Hâzâ rai'un. Rai'un. Ya üstad. Hâzâ rai'un ya üstad. Bu harika ey hocam. Kitapta parçada geçiyordu hatırlarsanız. Hâzâ rai'un ya üstad. Bu harika ey hocam. Evet. Şimdi ikinci cümlemize bakalım. El marulda valideti tahdimu. Nasıl toparlıyoruz? Valideti annem tahdimul marulda. Hareketlerine bakalım. Valideti tahdimul marulda. Annem hastalara hizmet eder. Hemşire annesi. Valideti takdimul marulda. Annem hastalara yardım eder. El muhteber el ulum müderrisun fi. Nasıl toparlıyoruz? Müderrisül ulumu müderrisül ulumu fi fil muhteber.
Müderrisül ulum fil muhteber. Fil muhteber. Müderrisül ulum fil muhteber. Fen öğretmeni laboratuvarda. Evet. Dördüncü cümlemize bakalım. Kethiran müderrisetün el musiki uhibbu. Uhibbu müderrisetül musiki uhibbu müderrisetül musiki kethiran. Yani oldu. Evet. Kethiran. Uhibbu müderrisetül musiki kethiran. Müzik öğretmenliği çok seviyorum. Evet. Bu şekilde ikinci sorumuzu da yapmış olduk. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili öğrenciler. Aşağıdaki tabloda bazı mesleklerin yaptıkları işler ve birbirleriyle ilgili meslekler verilmiştir. Uygun şekilde eşleştiriniz. Muhamın neydi? Avukat. Avukat. Mümerridatun hemşire. Şurtiyun polis. Kadın hakim. Musallihun tamirci. Eşleştirelim. Önce yaptıkları işi anlayalım. Tahkumu hasebel kavanin. Hasebel kavanin. Tahkumu hasebel kavanin. Kanunlara göre hüküm verir. Tahkumu hasebel kavanin. Kanunlara göre hüküm verir. Bir. Kim bu? Kadın. Evet. Hakim. Tüsaidel mer'uda. Hastalarla ilgilenir. Kimdir bu? Hemşire. Yuhafizu alel muvatinin. Vatanı korur. Hangisi? Polis. Yudafi'u an müttehimin. Yudafi'u anil müttehimin.
Müdafaa eder. Yani savunur anil müttehimin. Müvekkillerini savunur diyelim. 4. Avukat, muhamın. Esluhu seyyara. Araba tamir ederim diyor. Yusluhu o eder. Esluhu, usluhu ben ederim. Evet. Araba tamir eder. Musallihun 5. Evet. Bundan sonra dördüncü sorudan itibaren sevgili öğrenciler test sorusu. Test soruları arkada. Burada bir soru kökü kalmış. Evet. Aşağıdakilerden hangisi gelecekte doktor olacağım cümlesinin tam karşılığıdır diyor. Çevirelim. Evet. Seekunu tabiben fil müstakbel. Bu tam karşılığıdır. Diğerlerine bakalım. Seyekunu gâdiyen fil müstakbel. Gelecekte hakim olacağım diyor. Olmaz. Ekunu tabiben fil müstakbel. Doktor oluyorum. Şu anda oluyorum diyor. O da olmaz. Yekunu tabiben fil müstakbel. Doktor oluyor diyor. O da şu an için geçerli olduğu için cevabımız olamaz. Dolayısıyla cevabımız Elif. İkinci sorumuza bakalım. Hiye müderrisetun neşidatun ve dersuha mümti'un daimen. Verilen cümlenin tam karşılığı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? O öğretmen şakacıdır, olmaz. O öğretmen neşelidir. Neşelidir, aktiftir, çalışkandır anlamlarına gelir sevgili öğrenciler. Neşitatun, neşitun bu anlamlara gelir. Neşeli, canlı, aktif, çalışkan. Onun dersi daima eğlencelidir. Mümti'un, faydalı, eğlenceli anlamlarına gelir. Dolayısıyla B şıkkı cevabımız. Verilen Arapça Türkçe eşleştirmelerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Ene muhamiyetün, ben avukatım, doğru. Ene saydalaniyetün, ben eczacıyım, o da doğru, doğru, doğru. Ene tabibetün nefsiyetün, ben diş doktoruyum. Bu psikiyatrist demek, bu doğru değil. Ene şurtiyetün, ben bayan polisim, polisim diyor, o da doğru. Dolayısıyla C şıkkı cevabımız. Enşurul ahbar, haberleri veriyorum, sunuyorum diyor. Bunu diyen kişi mesleği hangisidir? Zabitun, subay olamaz. Sahafiyyün, gazeteci olabilir. Şurtiyün, polis olamaz. Muhasibün, muhasebeci olamaz. Dolayısıyla cevabımız B. 5. Men yebi'ul lahm sorusuna verilebilecek cevap hangisidir? Men yebi'ul lahm. Kim satar? Lahm. Eti kim satar? Eti kim satar? Hayyatun. Terzi satar mı? Satmaz. Fellahun. Çiftçi satar mı? Satmaz. Cezzarun. Kasap satar mı? Satar. Saikun. Şoför satar mı? Satmaz. Evet, cevabımız C. 6. Sevgili öğrenciler, bikem si'rul cüml. Verilen cümlenin Türkçe karşılığı hangisidir? Bikem kaçtır? Cüml, peynir. Peynirin fiyatı kaçtır? Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Evet.
Bu yazılıyı da bu şekilde tamamladık. İnşallah faydalanmışsınızdır. Etemennâ lekumut tevfik. Hepinize başarılar temenni ediyoruz.
نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب محمد صلى الله عليه وسلم أغنية فيها يتجدد ذكر نبي الله الأكرم، يكتب لي في حب محمد صلى الله عليه وسلم أغنية فيها يتجدد ذكر نبي الله الأكرم. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي سفر الإنسان، سفرا بسطور من نور، يكشف لي سر الأكوان في الفلك الدوار تدور، يكتب لي سفر الإنسان، سفرا بسطور من نور، يكشف لي سر الأكوان في الفلك الدوار تدور. قلم من أغلى الأقلام في جيبي در مكنون، أحلى من كنز الأحلام، أحلى من كنز الأحلام. نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان.